Merhaba, kaynaklarımız üzerine yapacağımız bu incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimize İmam Gazali'nin e, meşhur eseri İhya'dan bir bölüm var. Özellikle güzel ahlakın alametleri başlığını taşıyan kısım. Bu klasik metin aslında bir tür içsel yolculuk rehberi gibi, yani nefsi tanıma, ahlakı güzelleştirme üzerine. Amacımız da Gazali'nin bakış açısından güzel ahlak ne demek, e, bu özelliklerin ipuçlarını kendimizde veya başkalarında nasıl yakalarız bunları anlamak ve tabii sizin için en çarpıcı noktaları damıtmak.
Merhaba. Şöyle başlamak lazım belki de, Gazali'nin kritik bir uyarısı var en başta. Diyor ki insanlar genelde hani küçük bir çabayla nefislerini terbiye ettiklerini, ahlaklarının zaten iyi olduğunu sanırlar. Ama asıl meselenin dürüst bir öz değerlendirme olduğunu söylüyor. Metnin temel tezi şu aslında, güzel ahlak yani metindeki o ifadesiyle hüsn-i huluk, sağlam bir imanın dışa vurumu. Kötü ahlak yani sû-i huluk ise e, kalpteki bir sorunun, hatta nifakın yani nifakın bir göstergesi. Yani davranışlarımız iç dünyamızın bir aynası gibi adeta.
Anladım. O zaman bu iç dünyanın yansımalarını, yani işaretlerini nasıl okuyacağız? Metin sanırım işe Kur'an'daki mümin tanımlarıyla başlıyor, değil mi? Hani iyi insan portresini önce oradan çiziyor.
Aynen öyle. Gazali diyor ki güzel ahlakın ne olduğunu anlamak için e, Kur'an ideal mümini nasıl tanımlamış oraya bakalım. İlk örnek olarak da Müminun suresinin hemen başındaki ayetleri ele alıyor. Hani birden dokuza kadar olan ayetler. Orada kurtuluşa eren müminlerin özellikleri tek tek sıralanıyor.
Nedir o temel özellikler peki? Şöyle kısaca bir özetlersek neler öne çıkıyor?
Birkaç tane kilit nokta var. Mesela namazlarında huşu içinde olmak. Yani bu derin bir saygı, tevazu, bir konsantrasyon hali demek. Boş ve anlamsız işlerden, laf kalabalığından yüz çevirmek, sonra zekatı vermek, yani mali sorumluluğu yerine getirmek, iffeti korumak çok önemli, verilen sözlere ve emanetlere sadık kalmak ve tabii namazları devamlı, özenli kılmak. Liste bu temel üzerine kurulu diyebiliriz.
Hmm, anlıyorum. Yani sadece ritüel ibadetler değil, aynı zamanda sosyal davranışlar, kişisel dürüstlük, mali sorumluluk, bunların hepsi iç içe geçmiş durumda. Huşu gibi çok içsel bir halden başlıyor, emanete sadakat gibi toplumsal güveni pekiştiren bir noktaya kadar uzanıyor.
Kesinlikle. Ve Gazali bu portreyi zenginleştirmek için başka ayetlere de bakıyor tabii. Mesela Tevbe suresi yüz on ikinci ayet veya Enfal suresi iki dördüncü ayetler gibi yerlerde de müminlerin özellikleri sıralanıyor. İşte tövbe etmek, sadece Allah'a kulluk etmek, onu övmek, iyiliği yaymak, kötülükten sakındırmak, Allah'ın sınırlarını korumak gibi.
Ya da diğer surede Allah anıldığında kalbi ürpermek, ayetler okunduğunda imanı artmak, sadece Rablerine güvenmek, yani tevekkül etmek, sahip olduklarından başkalarıyla paylaşmak, infak etmek. Farklı ayetler resmin farklı detaylarını tamamlıyor aslında.
Yani tek bir kalıp yok ama ortak bir öz var sanki. İmanın hem kalpte, hem düşüncede, hem de davranışlarda kendini göstermesi. Peki Furkan suresinde geçen o Rahman'ın kulları tanımı, o da önemliydi sanırım. Orada daha da detaylı bir liste mi vardı?
Evet evet. Furkan suresi altmış üçüncü ayetten itibaren Rahman'ın kulları yani İbadur Rahman tanımıyla bu portre daha da somutlaşıyor, daha detaylanıyor. Orada vurgulanan birkaç nokta çok çarpıcı bence. Mesela yeryüzünde vakar ve tavazu ile yürürler. Yani ne kibirle ne de eziklikle, dengeli bir duruş. Cahiller sataştığında, laf attığında tartışmaya girmek yerine selam der geçerler. Yani barışçıl ve yapıcı bir tavır. Gecelerini Rablerine secde ederek ve kıyamda yani namazla geçirirler. Harcamalarında dengelidirler. Ne israf ederler ne de cimrilik yaparlar. İkisi arası bir yol tutarlar. Allah'tan başkasına yalvarmazlar. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymazlar, tabi haklı durumlar hariç, ve zinadan kaçınırlar. Ki bunların büyük günahlar olduğu ama tövbe kapısının da açık olduğu belirtilir.
Bu listede bayağı kapsamlıymış gerçekten. Başka neler var o tanımda dikkat çeken?
Şey var, yalan şahitlik etmezler. Bu çok önemli bir sosyal ilke. Boş ve kötü konuşmaların olduğu, hani lağv denilen ortamlardan vakarla uzaklaşırlar. Kendilerini o seviyeye düşürmezler. Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında kör ve sağır kesilmezler. Yani kulak verirler, üzerinde düşünürler, ders çıkarırlar. Ve son olarak çok güzel bir duayla bitiyor o bölüm. Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlatacak eşler bağışla ve çocuklar bağışla ve bizi Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde olanlara, yani takva sahiplerine önder kıl diye dua ederler. Bu dua bile başlı başına bir ahlak göstergesi aslında, değil mi? Hem kişisel hem de toplumsal bir sorumluluk bilinci taşıyor.
Kesinlikle. Yani Gazali'ye göre güzel ahlak dediğimiz şey böyle köşesine çekilmiş münzevi bir dindarlık değil anlaşılan. Aksine sosyal ilişkileri, mali durumu, konuşma adabını, aile hayatını, hatta toplumsal idealleri hepsini kapsayan bütüncül bir yaşam biçimi.
Peki bu kadar çok özellik sayıldıktan sonra kişi kendi durumunu nasıl ölçecek? Hani nerede durduğunu nasıl anlayacak? Metin buna pratik bir yöntem öneriyor mu?
Evet, öneriyor ve burası bence metnin en kullanışlı kısımlarından biri. Gazali diyor ki, bu sayılan Kur'ani vasıfları alın, bir ayna gibi kullanın. Kendinize bakın. Bu güzel özelliklerin ne kadarı sizde mevcut? Hepsi varsa ne ala, bu iyi ahlakın işareti. Çok şükür. Ama hiçbiri yoksa bu ciddi bir uyarı, kötü ahlakın, sû-i hulukun işareti. Eğer bazıları var, bazıları yoksa, ki çoğumuz bu durumda olabiliriz, o zaman görev belli, eksikleri tamamlamak ve var olanları koruyup geliştirmek için çaba göstermek.
Anladım. Bir tür kişisel ahlak kontrol listesi gibi yani. Kendini bu ayetler aynasında görmek. Ama sadece teşhis koymak yetmez tabii, tedavi de lazım. Eksikleri tamamlamak için ne yapmak gerekiyor? Metin bu konuda ne diyor?
İşte burada Gazali'nin sıkça vurguladığı riyazet, yani nefis terbiyesi ve mücahede, yani sürekli bir çaba gösterme kavramları devreye giriyor. Yani bu öyle kendiliğinden olacak bir şey değil. Sürekli bir farkındalık, kendini gözlemleme ve irade kullanarak eksik yönleri törpüleme, iyi yönleri geliştirme süreci. Bilinçli bir gayret gerektiriyor.
Anladım. Bu sürekli bir gelişim süreci yani. Peki, Kur'an'daki bu genel çerçeveden sonra Metin Peygamber Efendimizin sözlerine, yani hadislere de başvuruyor sanırım. Bu ilkeleri daha hayata dokunur hale getirmek için, değil mi?
Aynen öyle. Hadisler, bu Kur'ani ideallerin günlük hayatta nasıl yaşanacağına dair çok somut pratik örnekler sunuyor. Mesela birkaç tanesi çok temel ve çok bilindik aslında. Mümin, kendisi için sevdiğini din kardeşi için de sever. Bu, empatinin zirvesi adeta. Hani hep söyleriz ama yaşamak, işte asıl mesele orada. Veya imanı doğrudan sosyal davranışlara bağlayan hadisler var. Çok net. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse, misafirine ikram etsin, komşusuna ikram etsin, ya hayır söylesin ya da sussun. Bakın, iman sadece kalpte kalan soyut bir şey değil. Misafirperverlikte, komşuluk ilişkilerinde, hatta dilimizi kontrol etmede kendini gösteriyor.
Evet, iman ve ahlak arasındaki bu doğrudan kopmaz bağlantı çok net vurgulanıyor gerçekten.
Kesinlikle. Bir başka hadis bunu daha da netleştiriyor. Müminlerin iman bakımından en kamili, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Yani ahlak güzelleştikçe iman da olgunlaşıyor, kemale eriyor. Birbirini besleyen iki unsur.
Yine sükunetin ve vakarın önemine işaret eden bir hadis var, ilginç. Eğer bir mümini suskun ve vakur görürseniz ona yaklaşın. Zira ona hikmet telkin olunur, ilham edilir. Yani bilgelik genellikle böyle sakinlik ve ağırbaşlılıkla birlikte geliyor, boş konuşmamakla ilgili. Vicdanın sesine kulak vermeyi öğütleyen bir hadis. Kişinin yaptığı iyilikler onu sevindirir, kötülükler de üzerse o mümindir. İçsel bir muhasebe yani. Başkalarına karşı inceliği vurgulayan örnekler de çok çarpıcı. Bir müminin kardeşine onu incitecek bir bakışla işaret etmesi helal olmaz. Bakın sadece söz değil, bakış bile önemli. Veya bir Müslümanın diğer bir Müslümanı korkutması helal değildir. Güven ve nezaket toplumunun temelleri bunlar aslında. Bir de meclisler, konuşulanlar emanettir. Sır saklamak, mahremiyete saygı.
Bu örnekler o soyut ilkeleri gerçekten ete kemiğe büründürüyor, günlük hayata indiriyor. Peki metinde daha özet, böyle derli toplu bir güzel ahlak alametleri listesi de var mıydı hani bazı ariflerin derlediği söylenen?
Evet var. Bazı bilginlerin ve ariflerin güzel ahlakın temel göstergelerini özetlediği listeler de aktarılıyor metinde. Bunlardan biri mesela şu temel noktaları vurguluyor. Hayası yani utanma duygusu güçlü olmalı ama başkalarına verdiği eziyet az olmalı. Salahı yani iyiliği ve dindarlığı çok olmalı ama dili doğru yani sadık olmalı. Sözü az, ameli çok olmalı. Hani lafla peynir gemisi yürümez deriz ya, o hesap. Hatası, zelili az olmalı, lüzumsuz işlerle yani fudul ile uğraşması az olmalı, iyiliksever olmalı, ber olmalı ve sıla-i rahim yapan yani akrabalık bağlarını gözeten vasul olmalı. Davranışlarında ağırbaşlı, vakur, sabırlı, Allah'ın takdirine razı, şükredici, halim yani yumuşak huylu, aceleci olmayan, refik yani nazik, iffetli ve şefkatli olmalı. Bayağı uzun bir liste aslında.
Evet, pozitif özellikler kadar kaçınılması gerekenler de sıralanıyor sanırım bu listede. Negatif taraflar neler?
Evet, işin bir de yapma tarafı var tabii. O listede şöyle deniyor: lanet okuyan, söven, sebbap olmamalı. Kovuculuk, nemmam ve gıybet, muhtap yapmamalı. Aceleci acul, kinci hakut, cimri bahil ve hasetçi hasut olmamalı. Genel tavır olarak da güler yüzlü, beşaşetli ve yumuşak huylu, heşaşetli olmalı. Ve belki de e, hepsini kuşatan en önemli ilke, sevgisi de, nefreti de, rızası da, öfkesi de Allah için olmalı. Yani duygusal tepkilerini bile kişisel çıkarlarına veya anlık heveslerine göre değil, ilahi rızaya göre ayarlayabilmeli. Bu çok yüksek bir seviye tabii.
Bu sonuncusu gerçekten ilginç. Demek ki duyguların bile bir ahlaki terbiyeden geçmesi gerekiyor.
Bir de Hatim el-Asamm'ın o meşhur mümin ile münafık karşılaştırması vardı. O da sanırım davranışların ardındaki niyeti anlamak için çok aydınlatıcı.
Kesinlikle. O karşılaştırmalar çok çarpıcı çünkü bazen dışarıdan aynı gibi görünen bir davranışın ardındaki içsel durumun, niyetin ne kadar farklı olabileceğini gösteriyor. Mesela birkaç örnek vereyim. Mümin tefekkür ve ibretle yani derin düşünce ve ders çıkarmayla meşgulken, münafık hırs ve boş umutlarla, kuruntularla emel meşguldür. Mümin Allah'tan başkasından ümidini kesmiş, sadece ona güvenirken, münafık Allah'tan başka herkesten bir şeyler umar durur. Mümin Allah'tan başka herkesten emin, yani onlardan bir zarar gelmeyeceğini bilir. Asıl korkusu Allah'adır. Münafık ise Allah'tan başka herkesten korkar. Mümin malını dininin önüne koymaz, yani dinini korumak için gerekirse malını feda eder. Münafık ise tam tersi, dinini malının önüne koymaz, malını korumak için dinini feda edebilir. Mümin iyilik yapar ama eksikliklerinden, kusurlarından dolayı üzülür, ağlar. Münafık ise kötülük yapar ama pişkinlikle güler. Mümin yalnızlığı, halveti, tefekkürü sever, münafık ise kalabalığı, kargaşayı, ihtilatı sever.
Anlıyorum. Yani dışarıdan bakınca belki benzer eylemler görülebilir ama kalpteki durum, niyet, motivasyon tamamen farklı. Biri yapıcı, diğeri yıkıcı olabiliyor aslında.
Tam olarak bu. Devam ediyor liste. Mümin hayır tohumu eker ve ekininin bozulmasından, yani amelinin boşa gitmesinden korkar. Münafık ise ekini söker, yani bozgunculuk yapar ama yine de iyi bir hasat umar. Ve sonuncusu, mümin iyiliği emreder ve kötülükten nehyederken amacı ıslah etmektir, düzeltmektir, siyaset. Münafık ise aynı şeyi riyaset, yani makam, liderlik, gösteriş için yapar ve aslında durumu daha da bozar, ifsad eder. Bu karşılaştırmalar işte ahlakın sadece dış görünüşten, kalıplardan ibaret olmadığını, niyetin ve kalbin durumunun esas olduğunu çok net bir şekilde vurguluyor. İman veya nifak bu davranışlarda kendini belli ediyor.
Peki, metnin en can alıcı noktalarından biri de sanırım güzel ahlakın asıl sınavının e, zorluklar karşısında verilen tepkiler olduğu. Özellikle o eziyete sabır ve kaba davranışlara tahammül meselesi. Burası biraz daha zorlayıcı sanki.
Evet, Gazali burayı adeta ahlakın zirve noktası, en çetin sınav alanı olarak görüyor. Başkasından gelen eziyete katlanabilmek, yani sabru alez eza ve kabalığa, cefaya tahammül edebilmek, yani ihtimalül cefa. Hatta daha da ileri giderek diyor ki, Başkasının kötü ahlakından şikayet etmek bile aslında kişinin kendi ahlakının zayıflığına işarettir. Düşünebiliyor musunuz? Çünkü gerçek güzel ahlak başkasının kusuruna odaklanmak yerine o kusura tahammül edebilme gücünü kendinde bulmaktır. İşte bu noktada hilm kavramı öne çıkıyor. Hilm sadece sabır değil, aynı zamanda bir yumuşak huyluluk, bir affedicilik, bir sükunet hali. Öfkeye kapılmamak.
Bu gerçekten çok yüksek bir çıta. Yani pratikte uygulaması inanılmaz zor görünüyor. Metin bunu somutlaştırmak için örnekler veriyor mu? Hani bu seviyeye ulaşmış insanlardan hikayeler var mı?
Olmaz mı? Kesinlikle veriyor ve bu örnekler, bu kıssalar gerçekten sarsıcı ve düşündürücü. En başta tabii ki Peygamber Efendimizin hayatından örnekler var, klasik ama her zaman etkili. Mesela bir bedevinin mescitte onun yakasından tutup sertçe çekerek, hatta cübbesinin izi boynuna çıkacak kadar kaba bir şekilde "Ey Muhammed, yanındaki Allah'ın malından bana ver" demesi. Düşünün o anı. Peygamberimiz ne yapıyor? Tebessüm ediyor ve yanındakilere o adama bağışta bulunulmasını emrediyor. İnanılmaz bir hilmi örneği. Ya da Uhud Savaşı'nda dişi kırılmış, yüzü yaralanmışken kendisine bu eziyeti yapan Kureyşliler için beddua etmesi istendiğinde ellerini açıp "Allah'ım kavmimi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar" diye dua etmesi. İşte bu tavır üzerine rivayete göre Kur'an'daki o meşhur ayetin "Ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin" Kalem Suresi dördüncü ayet ifadesinin indiği söyleniyor.
Evet, bu örnekler gerçekten insanın sınırlarını zorlayan bir affedicilik ve kendini aşma hali gösteriyor. Başka kimlerden benzer örnekler aktarılıyor metinde?
Mesela İbrahim bin Ethem'in çok bilinen bir hikayesi var. Bir asker yolda ona rastlıyor, kim olduğunu bilmiyor tabii. Sen kul musun, köle misin diye soruyor. O da evet diyor. Tabii Allah'ın kuluyum niyetiyle. Asker neresi şenlik, yerleşim yeri nerede diye sorunca o da eliyle mezarla işaret ediyor. Asker kızıyor buna, anlamıyor tabii. Ve İbrahim bin Ethem'i dövüyor, hatta başını yarıyor. Sonra birileri askere onun kim olduğunu söylüyor. Asker pişman olup özür dilemeye gelince İbrahim bin Ethem o anda kendisini döven asker için Allah'tan cenneti dilediğini söylüyor. Etrafındakiler şaşırıp nedenini sorunca verdiği cevap çok manidar. Biliyorum ki bana yaptığı bu zulümden dolayı ben sevap kazandım. Benim kazancım yüzünden onun cehenneme gitmesine, şerre uğramasını istemedim diyor. Kendi hakkından çok karşıdakinin ahiretini düşünüyor. Bu sıradan bir sabrın çok ötesinde bir mertebe.
İnanılmaz gerçekten. Yani zarara uğrayan kendisi olmasına rağmen zarar verenin iyiliğini düşünüyor.
Başka böyle çarpıcı bir örnek var mıydı aklınızda kalan?
Ebu Osman el-Hiri'nin hikayesi de çok etkileyici. O da büyük sufilerden. Birisi onu denemek istiyor. Defalarca evine yemeğe davet ediyor Ebu Osman. Her seferinde gidiyor ama adam her seferinde onu kapıdan geri çeviriyor. Şimdi işim çıktı, misafirim geldi falan diye. Ebu Osman hiç sesini çıkarmıyor, tavrını bozmuyor, geri dönüyor. En sonunda adam dayanamayıp soruyor. Yahu kaç defadır seni çağırıp geri çeviriyorum, neden hiç kızmıyorsun, bir şey demiyorsun? Ebu Osman'ın cevabı, bu yaptığım köpek ahlakıdır. Köpek çağrılınca gelir, kovulunca gider diyerek inanılmaz bir tevazu gösteriyor. Yani kendini kınıyor adeta. Başka bir seferde yolda yürürken bir evin damından üzerine bir leğen dolusu kül dökülüyor. O ne yapıyor? Hemen orada şükür secdesine kapanıyor ve hiç kızmıyor. Yanındakiler merak edip sebebini sorunca, ateşe hak etmiş biriyken sadece kül ile kurtulmasına izin verilen, kül ile sulh yapılan kimsenin kızmaya ne hakkı olabilir ki diyor. Yani hep bir iç muhasebe, hep bir kendini kınama, hep bir karşıdakine mazeret bulma, hatta onun için dua etme hali. Bu örnekler işte o eziyete katlanmanın ötesinde aktif bir iyi niyet, affedicilik ve hatta suçu kendinde arama boyutunu gösteriyor.
Bu hikayeler güzel ahlakın sadece böyle ulaşılamaz teorik bir ideal olmadığını, bazı insanlar tarafından yaşanmış somut gerçeklikler olduğunu gösteriyor. Çok etkileyici. Peki farklı alimlerin güzel ahlak tanımları da var mı metinde? Belki daha pratik böyle madde madde listeler halinde.
Var var. Mesela Yusuf bin Esbat diye bir zatın on maddelik bir listesi aktarılıyor. Güzel ahlakın on özelliği diyor. Az anlaşmazlık çıkarmak, insaflı olmak, başkalarının hatalarını araştırmamak, tecessüs etmemek, görünen kötülükleri iyiye yormak veya güzelleştirmek, başkaları için mazeret aramak, eziyete katlanmak, bir hata olduğunda dönüp kendini kınamak, başkalarının değil sadece kendi ayıplarıyla meşgul olmak, küçüğe de büyüğe de güler yüzlü olmak ve son olarak kendinden aşağıdakilere de yukarıdakilere de nazik konuşmak.
Dikkatimi çekti. Kendini kınamak ve başkalarının değil kendi ayıplarıyla meşgul olmak fikri yine karşımıza çıktı burada da. Bu gerçekten merkezi bir tema anlaşılan Gazali'nin yaklaşımında.
Evet, çok temel bir prensip olarak tekrar tekrar vurgulanıyor. Kendine dönüklük, iç muhasebe. Bir de Sehlet Tüsteri'nin bir sözü var, o da çok çarpıcı. Diyor ki, güzel ahlakın en alt derecesi şudur: eziyete katlanmak, misillemeyi terk etmek, sana zulmedene rahmet etmek, onun için Allah'tan bağışlanma dilemek ve ona şefkat göstermek.
En alt derecesi buysa,
Evet, en alt derecesi buysa zirvesini düşünmek bile zor gerçekten.
Bu işin ne kadar çetin ama bir o kadar da değerli olduğunu gösteriyor.
Gerçekten de öyle. Peki tüm bu anlatılanlardan sonra Gazali'nin güzel ahlak tanımını nasıl özetleyebiliriz? Yani dinleyicimiz için en temel mesaj ne olabilir?
Şöyle özetleyebiliriz sanırım. Gazali için güzel ahlak, yani hüsnü huluk, imanın kaçınılmaz bir sonucudur. Onun dışa yansımasıdır, meyvesidir. Tevazu, sabır, nezaket, doğruluk, öfke kontrolü, cömertlik gibi belirli içsel haller ve bunların eyleme dökülmüş şekilleriyle kendini belli eder. Ama asıl mihenk taşı, asıl sınav alanı zorluklar karşısındaki tavrımızdır. Özellikle de bize zarar verenlere, kaba davrananlara karşı gösterebildiğimiz hilm, yani o yumuşak huyluluk, öfkeyi yutma ve affediciliktir. Bu, adeta ilahi sıfatların, Allah'ın o güzel isimlerinin terbiye edilmiş bir nefiste parlaması, bir yansıması gibidir.
Anlıyorum. Yani bu sayılan özellikler sadece birer alamet, birer işaret, asıl olan içsel bir dönüşüm ve sürekli bir çaba, yani riyazet ve mücahede ile bu hale ulaşmak. Gazali bunun çok yüksek bir mertebe olduğunu, ancak Allah'a çok yakın kulların, hani mukarrebun denilenlerin ve doğruluktan hiç ayrılmayanların, sıddıkların erişebileceği bir derece olduğunu da belirtiyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Kolay olmadığını ama hedefin çok yüce olduğunu vurguluyor. Bu sadece büyük günahlardan kaçınmak değil, pasif bir iyilik değil, aktif olarak erdemleri kuşanmak, onları yaşamak anlamına geliyor. Ciddi bir gayret istiyor.
O zaman dinleyicilerimiz için son bir düşündürücü nokta ile bitirelim. Yusuf bin Esbat'ın listesinde geçen ve sizin de tekrar vurguladığınız o ilke. Başkalarının ayıplarıyla değil, kendi ayıplarıyla meşgul olmak. Şöyle bir düşünelim, günlük hayatta ne kadar sık başkalarının hatalarına odaklanıyoruz, onları eleştiriyoruz, yargılıyoruz veya kusurlarını konuşuyoruz. Bu odağı gerçekten ama gerçekten kendimize çevirmek, sadece kendi eksiklerimizle, kendi gelişimimizle ilgilenmek. Bu bakış açısı acaba ilişkilerimizi, hayata bakışımızı, hatta iç huzurumuzu nasıl değiştirirdi? Belki üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru bu. İmam Gazali'nin bu derinlikli metninden çıkardığımız bu önemli noktaları bizimle birlikte düşündüğünüz, bu yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler.